Hangi elodayız sence?
Kadar.
En son bronz gümüş mü demiydik? Herhalde gümüş gold yapar artık.
Kanka gold atar ya.
Oyun sesleri benim sesimi harbiden yine bastırıyorsa harbi söveceğim ama ya. Ya çocuklar. <laughs> Gold Elo'da da <laughs> karşıda ikili giren var lan bir tane Ayşe ile Yiğit.
Kabul etmeyi bilmiyorlar.
Bayılırım lan Ayşe ile Yiğit'e. Benim aim hiç yok bu arada ya. Yeni videoda merhaba arkadaşlar, ben Civan Muksar'la beraber Sıfırdan Elit Ops'a serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Yanımızda yine Selim var. Utanmadan evet, Selim hala oynuyor musun? Hala oynuyorum. Killlerimizi falan çalsa da arada bizi korur falan filan diye Selim'i alıyoruz yanımıza.
Hala oynuyor.
Ben niye FPS drop yedim lan daha yeni? Benim aim'in rezilliğe bak lan. Allah kahretsin. Arkadaşlar yaklaşık 5 gündür falan oyuna girmedim neredeyse.
Şimdiden çaldım.
Ondan dolayı kötü diyebiliriz. Yani günlük görev yapmaya bile girmiyorum. Öyle bir durumdayız şu anda. Sebeplerini açıklayacağım. Senin video içinde hatırlat bize. Critical Ops neden battı, neden çöktü, neden çöpleşti videosu. Bir de bu bize gelen ban yemeyen hilelerle ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Tamam.
Onlara video içinde değiniriz. Bu arada hemen aşağıya inip like atabilirsiniz. 500 like gelirse bir sonraki video hemen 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 gelir. Oğlum rakibin pinklere bak. 18, 19, 15. Bizde de 17, 15 var. Lan bu goldların, silver'ların şeyi ne kadar iyi. Nereye gittiğini bize söylesen aslında çok güzel olur da. Ölme. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir de headshot yedim 37. <laughs> Lan sadece headshot yemedim. Oğlum benim aim'i gördün mü?
Hı hı.
Bana koyayım 5 saat ekran kaydı şeyiyle uğraştık. Bütün ne aim ne bok, hiçbir bok varsa o da gitti zaten.
AK mi çeksem bekleyip eski mi?
AK'yi çek ya.
AK çekeceğimi bunu çekerim ya. Merdiven gireceğim. Smoke.
Merdiven gireceksin de ya senin sesin de oyun seslerine göre çok az olmuş olabilir. Ben bu oyun seslerini şöyle yaparsam ne oluyor? Sonra şuradan da açsam. Yine aynı bok olacak galiba ama. AR'ni çekiyor. Var mıydı burada başka? Allah var mı? Sen gelmez sana.
Breach wins.
AR'yi bana versene eski çekeceksen. Şey M4'ü bana versen eski çek.
Para kalmadı kanka. Bir daha araya çektim.
Para nasıl kalmadı?
Full çektim ya bomba çart çurt. M4 oynarım diye.
Ulan önce bir SC'yi çekseydin. AK'yi bile mi çekecek paran yoktu daha AR çektin yoksa AK'yi sevmediğin için mi?
AK sevmedim işte.
Oha, AK bu duruma mı düştü lan? C4'ü bana salmanı hiç beğenmedim bu arada.
8 mermi. A site'da da var lan bir tane. Yo, o kimdi? Senin ses miydi o?
Bizim tarafta.
Galiba senin sesi o ya. AWP varmış yerde. Neyse, SG'yi upgrade etme vakti geldi bakalım silahları. Hard CT map olmasına rağmen biz T'yi full win'le bitirir miyiz? Acaba?
Yani.
O atman hiç hoş olmuyor ya. Oğlum adamlar üzülmüş lan daha yeni burada ölünce. Kanka bir kill mi bıraksam? Bazen bir kill bırakman gerekir ama ya. Onu da alacak mesela utanmasa. Yine biz top mı yapıyoruz? Ama adamlar çok B'ye gitmeye başladı burada ölünce. Psikolojik olarak A var. Nereye gidiyorum lan? Ayşe bir dakika. Ayşe'nin kankisi Yiğit de orada. Kankisi mi? Aa yo. Ben niye oradan gitmiyorsam mesela. Adamları zeki falan sanıyorum galiba. Adamlar oradan gidersen beni yerler diye düşünüp dolanıyorum sabahtan akşama kadar CT'den. Salak salak bütün map'i dönüp böyle arkalayayım bari diyorum. Ama çadır çutur girmek lazım halbuki bak. 12'ye 1 gidiyor S3. Böyle de utanmaz bir S3 işte. Sana kafa sallamıyor lan, çekil. <laughs>
Oynamıyorum ya!
Ben tap koşuyorum yine.
Bence bana.
Bu sefer hiç mi yok lan? Dur dur dur, vurma onu. Ulan iyi ki vurma dedik. Bak hala. Bak.
Vurmadım kanka ya.
Lan Master Elo'da Spekelo'da giriyoruz. Hiçbir bok yapmıyorsun. Şimdi beni konuşturacak ya.
Nasıl? Nasıl?
Nasıl mı? Söveceğim ya. Vallahi söveceğim. Çocuğu AFK sandım. Öyle bir birinin o şekle girip öyle pusacağını düşünmediğim için ya.
Her yerden her şeyi bekleyeceksin bu elolarda.
Ha, bu eloları biliyorsun sen yani ha.
Arkamda bile olabilirler tabii.
Sen bu eloların oyuncusuyum diyorsun yani. Genelde silver'ım, gold'um falan diyorsun.
Tabii.
Helal lan.
Bronz. Genelde bronz ama arada buraya takılıyoruz senin için.
Ha, o zaman daha iyiymiş lan. Sana biraz hard gelmesin bronzdan sonra silver. Benim aim niye dansöz gibi ya? Bir vurmayın lan.
Aşağıda bir dakika. Vurmadım senin için.
İyi ki vurmadın. Bak bedavadan para kastın bize.
Plus.
Nerede adamlar?
Plus.
Last ne kanka? 2 var. 3 vardı amına koyayım en son last dediğinde.
Glass. Glass diyorum.
Ha glass.
Glass diyorum.
<laughs>
B side'a geçmiş. Sağında direkt. Tam sağında. Pikle pikle sağında.
Zıpladım şurada.
Pikle sağında.
Bu ne oğlum?
Ateş etti ya orada.
O şuradan ateş etti de şu taraflara gitti sandım ben tekrar. Bir de ben bunun AFK'sını vurdum. Ben bana bakacak diye sabahtan beri bekliyorum bana peek atacak diye.
Adam hard scope'u koymuş kanka, hard scope.
Arkasında Arkasında base'indeki adamı yedim, umurunda değil kral. <laughs> Görevine sadık biraz.
Adam fena hard
Ben bu eloya bayıldım lan.
İşkence
Görevine sadık askerlerle dolu elo. Yine tap koşacağım.
Buradayım.
Var. Kanka dikkat edin bura. Sizin ses miydi o? Lan yok değilmiş işte sizin ses. Niye bağırıyorsam sana. <laughs> Lan değilmiş işte. Bakmadınız. AFK'ya flash atan ilk insanım lan. Bak hiç yapamıyorum, gördün mü? Ya Yiğit. Ulan Ayşe bile AFK kalmadı. Yiğit sen niye çıkıyorsun oyundan? Ayşe'yi yalnız bıraktı oyunda bak. Utanmaza bak ya. Kızı bir başına bıraktı ya. Selim vurma. Bir bıçak koşsana sen. Önden gözcü gibi. Ben duydum şurayı. Ne koyayım?
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyor?
Aa, AFK, AFK.
Koymayayım. Oğlum sen de mi vuracaksın? Utanmaz.
Be.
Hop. Selim böyle aç gözlük yaparsan alırsın yar.
Hey hey! Aile var.
<laughs> Nereye gitti lan bunlar? Şuradan bizim base'den bardan gidip dolanıp dolanıp şeye mi gittiler?
Bence bizim base'de pusuyorlar.
İşte dolanıp bizim base'in oralara mı gittiler? Yoksa şurada solda var mı? Neredeymiş? Bir bıçak kaldı, ben bunu vurayım ya. Ne diyorsun?
Gel base'e.
Orada mı?
Yo.
Niye gel diyorsun o zaman lan?
Bak.
Lan lan lan!
Sakin ol.
Hiç sakin olamayacağım. Bir de AFK'ları falan hala koşturuyorsun. Ulan İnsan bir der ki videodasın hadi şu şeyleri sana salayım falan filan yapar.
Tamam ya, biraz.
Utanmazlık seviyesine bir bak ya. Usta gel pikle hadi ya. Eren çok uğraştıracaksınız ya.
Ananı. Kör kanka çocuk şu an, haberin olsun. <laughs> Sohbetini çok mu sarıyor?
Ha.
Oğlum bunlar ne demiş kardeş? Ne diyor oğlum? Abi yine mi bir videoda iki maç atacağız ya? Selim yine çalmış bütün killleri. Kasmış kardeşini.
Ayıp oluyor.
Oha, bronz, silver. Bronz. Lan hala nasıl bronzdayız biz?
Gümüş var lan bir tane.
Gümüş var da bir tane var işte. Hadi hemen başlayayım. Hemen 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 hemen. Bizde Bok isminde bir çocuk var lan. Bayıldım lan bu liglere. Bok. Oha! Lan o çocuk ölümsüz. Aa! Oo bir dakika lan. Silver Elo'ya göre falan iyi bunlar. CSKN 70. Bu çocuğun minimum bir gold ikisi var ya.
Abi eğilerek atış ediyorlar abi.
Eyvallah işi için. Maçın içinde de bekliyorum bunları. Hah. Eğilerek atış ediyorlar diye şaşırdın mı sen? Ama bronzlar zaten yapıyordu oğlum onu. Bazı bronzlar var TDM'de falan iyi oynayan, göreceksin. Belong yapalım seninle, gel.
Lan aynı anda.
Ama bunlar C4'ü bir <laughs> paylaşamadı orada.
Tamam. Bıçakla koşuyorum. Bıçak gelirse.
Ben de öyleyim. Kanka benim daha önden gitmem lazım. Yavaşla biraz. <laughs> Ah! Amına kodumu senin. Buna bakmıyor musun?
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Tiriteceksin beni adamlara ya. Tövbe tövbe ya.
Vurayım mı?
Dur kanka, vur dur. Dur onu vurma. Dur dur onu vurma, onu vurma.
Vurmuyorum.
Onu vurma. <laughs> İlk elden eşi mi çeksem lan? O kadar bıçak attık. Çekelim dayı. Adamlardan bir de nade de gömdüm ben.
Gel saldıralım ya.
Utanmaz Selim. Giderken bir soluna sağına bak. Ben ona yarım salise de olsa bakmışsındır diye rahat rahat geleceğim tabii ki.
Midden gidelim ya.
Adama bak ya. Bizi vurduracak orada. Lan oğlum o flash nereye gitti? Senin yeleğini kaskını nasıl aldılar lan? <laughs>
Ben de gördüm.
Adam yeleğini kaskını üzerinden çıkardı koydu. <laughs> Ulan koçum, ben o kili alacak olsam koşturmuştum bıçakla ya. Ama neyse ki bırakmadı. Bana eşya atsana.
Lan benim yeleği kaskı alınca. Ah neredesin?
Sağ. Sağın.
Göremiyorum.
Lan nasıl göremiyorsun? <laughs>
Yok ki kanka ortalıkta ya.
Ya ben ne diyorum, ne diyor?
Neyse devam edelim.
Lan benim flash'ın gittiği yeri gördün mü? Adam da beni 5 metreden FP6 tekledi, hem de body shot tekledi. Lan FP6 bu kadar vurmuyordu ama. Neyse.
Harbiden daha mı? Var. Lan bir tane daha. Oğlum bitin artık.
Lastik alsayt. Lastik alsayt.
İkisi de mi? Hemen koşarım lan. Sen ölme ama. Şey, vurma.
Ben öleyim kanka ya.
Ölme oğlum ya. Ölme diyecektim. İkinci dediğimi yanlış söyledim. O zaman şöyle uçan pik atayım mı ona?
Zıpladım vurdum. Zıpladım vurdum. Aa. Bir daha zıpla, bir daha zıpla.
Yeah. Doğru diyorsun onu.
Bir daha zıpla.
Aa! <laughs> Eğimi döndüremedim. <laughs> Bu çocuk kaçmaya akıl edemez.
Geldi sol.
Fark ettin mi? <laughs> Benim silverları, gümüşleri şey...
Patlayış.
<laughs> Silver'ları, gold'ları okuyuşumu fark ettin mi? Bazen de okuyacaksın. Oğlum bu M4 nereden lan? Güzelmiş bu. Tam senlik ha, bak anime falan filan şeyi var üstünde. <laughs> SG var bende diyor, istemiyorum diye.
<laughs>
<laughs> SG'ne çökmek için demedim lan, harbi desen güzel diye demiştim.
Eminim öyledir.
Harbiden öyleydi bu arada. Dur vurma bir. Ama vurma derken ama dikkat falan da al. Şimdi yorumlarda diyecekler abi silver'lara <laughs> domalmışsınız. Bu.
Vurma deyince vurmuyorum. Böyle oluyor işte.
İkinci attığım pikte de vurmamaya pikledin zaten değil mi?
Orada da laf ikisini de alabilirdim.
Böyle bir Enes orada, Enes yapma. Oha Enes hemen anladın lan, helal. <laughs> Oğlum Enes başta sesi kasmadı ama sonradan orada olduğunu anladı. Nasıl anladı onu? Eko mu kaldın?
Hı hı. MR çek.
Tüh be. Deseydin silah atardım da artık gecikti. Tüh. C4'ü bir de salmaları yok mu? Bazen de söveceksin işte. Benim flash nereye gidiyor? Bok eğim. <laughs> Kamyon eğim. Boka bak.
Enes oyunu.
Enes Baba. Of be Enes Baba be. Şimdi boka bak neler yapacak. Buradan ses vermemeye başladı. Allah kahretsin.
Bu adam bu oyunu biliyor ya. Ama şimdi Windows'dan zıplarken ses verecek.
Eğimi döndürürken ki <laughs> C4'ü bulamıyor. Eğimi döndürürken ki tedirginliği gördün mü? Ya bu roundu keseyim en iyisi ya.
Dedim
Hızlandırayım ya da. Geliyor bok. Evet oradan. Enes diyecektim. Onu geç fark ettim. Üf. Bok eğim diye buna. Bok eğim dur. SG at.
Mid gitmeyeceğim ben ya.
Kanka ana ne? Flash çekemiyorum. Flash drop at bana. Yanlışlıkla Molotov'a bastım. 200 dolarım kaldı, alamadım. Benim attığım flashları göreceksin ha. Biri öne gidiyor. Biri yukarıda patlıyor. Bir aynı ki nasıl yukarıda patladı anlamadım ben. Map'in içine mi soktum flash'ı ben ya? Ha. Site duymuyorum. Niye böyle?
Eren <laughs> altıma sıçtım. <laughs> Hep yaldır yuldur koşmadığın için oluyor bunlar. Sen ben değilsin öyle kolay kolay bıçak atacaksın.
Bir
Ya sen ben değilsin. Bir de şeylere, bronzlara el verdin anasını. 2 ve 2'den el verdiniz ya. Param yok. Senin de mi yok?
Benim var.
SA mı çektin? P150 oynarsın daha iyi lan.
Ya oynayana iyi ya gel.
Ya bok hadi kardeşim. Silahın yok zaten ya. Bok orada hep baitleyip nereye kadar gitmiş? Oha Selim domalıyor.
Ya
Ne diyor oğlum? Ulan bok kaç kişiyi baitleyeceksin daha? Kalmadı kalmadı. Baitlenecek adam kalmadı oğlum. Hep <laughs> adam dışındaki her yere sıkıyor ya.
O değil de KD düştü ya.
Yani KD belli bir seviyeden sonra düşecekti zaten de. Bu seviyede düşmesini beklemiyorduk. Yani. Bu seviyede 2 KD'nin altında bir oyun beklemiyorduk.
Asayt girelim ya hızlı.
Hızlı mı?
Kalibesçi alacağım ya oynanma var. Windows 6 vardı bir tane.
Ananı. Dur sakin ol. Windows alt değil Windows'da o. Ha içerideki alt.
Aynen.
Her yer var şu an amına koyayım. Her yer dediğim bak o. Bir de şu mu? Ananı. Bir de bu. <laughs> Hop. Geri kalanlar A'da galiba.
Aa,
Gelmeyin lan. Arkadaşlar Elo'nun gerektiği şekilde oynayacaksınız bu arada. Yok bronz Elo'lara vurulmuşsunuz abi bilmem ne falan filan demeyin. Biz burada keyfi keyfi oynuyoruz. Master Elo'yu falan çıkalım. Zaten Elite'e kadar oynayacağımız için. Göreceksiniz. Ha ama Elite'e kadar çıkana kadar Platin Elo'da, Elmas Elo'da hileler kaynıyor, bir de ban yemiyorlar. O da ayrı konu. Ona şimdi değineceğim. Oğlum vurun hadi ya. Allah Allah.
hileyi kapa.
Ne?
Hileyi kapa dedim.
Lan dümdüz vuruyorum ne iyilik. Benim bir tane of benim bir tane kayıtta olmadığıma ağlayacağım eski bir kaydım vardı. Kanka adam hiç ses vermiyor tamam mı? Ben CT'yim. C4 kurmuş o. O kutuda ben CT'yim. Bomba fake vereceğim. Bomba fake verdim. Rastgele kutuda bir yere filik atar gibi tak tak sıktım. Geri döndüm. Çocuk öldü ama böyle sıfır ses. Her şey sıfır ses. Acayip iyiydi. Bak bunun gibiydi. <laughs> Ben niye ölüyorum? Atla hadi.
Yok.
Ne yok. Bak orada.
Ya
Bot Selim.
seni dinlemeyeceğim kanka. Rezil oldum.
Enes ama yani kestaneyi çizdirmek için her şeyi yapıyorsun ya. Neyse ki adam salak da hızlı oynayamadı başta. Bütün süre gitti. Bak illa diyor kestaneyi çizdireceğim diyor Enes, gördün mü? Çırpınıyor ya adam beni vursun diye.
Ama aldı.
Ha?
Ama aldı eli.
Alacak zaten oğlum, C4'ün süresi ne kadar kalmış? Bir zahmet. O almadı bir de eli, C4 aldı. <laughs> Enes'e kalsa verirdi bile. Sen ne çektin?
Çak atsana.
Atmam.
Cimri.
Çünkü son saniye söyledim. Müthiş bir flash'tı ya. Gelseydiniz hemen. Oğlum tünel mi duydum ben, ne duydum? Tünel duymadım ama tünel duyuracağım şimdi. Oğlum ölmeyin lan. Sen niye öldün?
Free Fire çıktı adam ya. Değişik olmuş.
Nerede?
SC atsana bana ya.
Kanka atamıyorum desem inanır mısın?
Nasıl?
Bildiğin. Bir tane nade çektim de nade'i çekmesem de atamıyordum. 3400'üm kaldı.
Vay be.
Ben bir kill aldım diye... Oğlum bir kill'e SG'lik para verilmiyor mu lan? Önceki el ama 0 dolarım kalmıştı. Onunla da alakalı da. Oğlum kim attı lan bu sumo? Ne diyor oğlum? Bunların ağzı çok bozuk oğlum. Ah yapıştır.
Ya ondan sonra laf ediyorsun işte. Selim bronzu.
Yapıştır yapıştır, yok.
Bilmem ne.
Oğlum onları nereden buldun ya? Oo hiçbiri de mid gelmiyor ki arkadaş. Kill almayınca laf etmiyorum bu arada. Kim laf ediyor?
Ya ölünce laf ediyorsun, dalga geçiyorsun kanka.
Oğlum üzülüyor mu lan? Tamam bir daha yapmayacağım.
Biliyorum.
<laughs>
Ben kırılıyorum.
Bir daha yapmayacağım lan, bir daha yapmayacağım lan. Bu iOS'lardaki flashlar harbi hile anasını satayım. Koştur artık bir bıçakla ya. Ne kastın ya?
Sen öldün mü?
Evet. Solunda bir de. Sen de duymuştun onu değil mi? Sonra aklına geldi ama. Ne?
Duydum duydum onu da.
Duymadım duymadım, ben duydum.
Uzak uzak yaşa.
<laughs> Hayır ben duydum lan. <laughs> Bir long gidelim hadi.
Gidelim.
Onlardan biri değil. Abi en son baktığında nasıl buluyorsun hep? <laughs> Her seferinde ya. Hadi bakalım. Koşalım bence.
Bakalım ya.
Ananı. Kill de başkasına gitti. Allah kahretsin böyle şey. Lan hiç mi vurmadınız çocuğa? Tamirci ebenin şeyim yazacağım, ayıp olacak. Şuna bak, sonradan Selim killeri kasmış kasmış. Önden bizi yolluyor. Oh, takılıyor sonra. Oha, çocuk burada mı pusuyormuş lan? Tamirci 100 canım var, hadi be. Harbiden pusuyor abi ya. Sana adam gelir mi peki oradan? Adamlar oraya gelene kadar yaşar mı sence? Ananı. Çıkmaz oradan, çıkmaz. Hala oraya adam bekliyorsun. Ve vuruyor herkesi.
Bir dakika.
Soldan gelsin de seni ucundan vursun bir. Ucunu gözüküyor orada her türlü.
Ne oldu?
Gözüküyorsun, gözüküyorsun.
Taklidi yapayım dedim de tutmadı. <laughs>
O çocuk uyudu orada ya. Hı.
MR'la 2-3 kill aldı ya, hala MR.
Seni de aldı. Ne yapacağız o işi? Niye zıplıyorsun dana gibi?
Orada oldu. Öyle. Yok bir şey.
Bilon koşacağım gibi. Aslında mid koşulurdu da. Koşuyorum lan, mid koşuyorum.
Ben de bir nokta o çıktı lan yere pusacak.
Ananı tezgah kurmuşlar oraya. Oğlum çatışsanıza birileriyle. Siz ne yapıyorsunuz? Şuna bak ya. Üstte biri. Killleri de veriyorsun. Öf. Selim harikasın lan. Bütün killleri ver. <laughs> Ya Bilong'dan bu el kaç kill aldın Allah aşkına bir söyle.
Ben olsam çalardım. Bir.
Bir mi?
Hı.
Feci iyiymiş lan. Ben 0 sanıyordum. Along flash atıp vurma işi. Bir daha orada durma be Dux. Oğlum siz de artık ölün. Kaç tane M4 diyor bunlar?
Mid var yukarı.
Mid ne kadar?
Bir longa indi.
Ne kadar mid? Ne kadar mid, ne kadar base? Sağda sağda.
Gel ya midi parçalaya hızlı.
Ben Along'u parçalamayı seviyordum da hadi yapalım. Ne atıyorsan at. Öyle değil ya.
Ya oha! Lan bir bu kalmıştı olmayan. Adamlar bombayla çaldı kilimi. Adamlar bombayla bile kill çalıyor artık ya. Senin elinde nasıl bıçak çıktı? Sen bıçakla kill aldın mı?
Yok.
Nasıl bıçak çıktı lan?
Bilmem.
Hileci Selim.
Karşı altın altın.
Dedim. Gold ile olduğumuzu söylemiştim. Hatta biri hakkında Gold 2 en az demiştim. Kimdi o? Şuydu herhalde de daha rankını almamış. Kesin Gold 2 ve üstü ama kesin bak. Net eminim. Videonun başında yine like istemeyi unuttum ya. Oraya bir yere like istediğim bir şeyi söyleyeyim de bari artık. Bu videoya en az bir 500 like gelmesi lazım çünkü. Onu videonun başlarında bir yere söyleyeceğim işte. Konuş koyacağım. Videonun içinde hiç hatırlatmadım bu arada. Yok niye oyundaki hileler cart curt çok mu falan mı filan mı?
Kanka oyun boka sardı. Onu anlatacaktın.
Yok işte artık geçti.
Hadi gidelim.
Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 500 like gelirse bir sonraki video gelir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.